Toprak Mahsulleri Ofisi dün tahıllarla ilgili fiyat açıkladı. Buğdayda altı bin elli lira, arpada ise beş bin beş yüz lira fiyat açıkladı. Ve buğday için bin lira, arpa için ise beş yüz lira ton başına prim açıklaması yaptı. Yani prim açıklaması için de Toprak Mahsulleri Ofisi'ne verilen ya da Toprak Mahsulleri Ofisi ile anlaşmalı olan lisanslı depolara verilen ürünlere uygulanacak prim olarak açıklandı. Yani Toprak Mahsulleri Ofisi ürün aldığı takdirde ve lisanslı depolara, anlaşmalı lisanslı depolara ürün verildiği takdirde bu prim uygulaması yapılacak. Önce şuna bir bakalım. Ee, Tarım Bakanlığı'nın açıklamış olduğu rekolte rakamları ile e, Dünya Tahıl Konseyi'nin, F A O'nun ve Amerikan Tarım Bakanlığı'nın açıklamış olduğu tahıl e, rekolteler arasında yüzde on ve daha üzeri fark var. Yani Türkiye'de Tarım Bakanlığı buğdaydaki rekoltenin on dokuz buçuk milyon ton olduğunu söylüyor. Ama bu saydığım üç kurum en yüksek olanı on yedi nokta on yedi milyon, yedi milyon ton, diğer ikisi ise on yedi nokta altı milyon ton olarak söylüyor. Bunun çok önemli bir anlamı var. O da şu. Tarım Bakanlığı'nın açıklamasına göre Türkiye'deki seksen üç milyon nüfusun yeterlilik rakamı olan yirmi buçuk milyon tonluk rakama bir milyon ton kalıyor. Ama e, Tahıl Konseyi'nin ve diğer iki e, uluslararası kurumun açıklamasına göre ise üç milyon ton kalıyor. Aradaki yüzde on fark piyasanın en az, en az yüzde on daha pahalı oluşacağı anlamına geliyor. Önce bir kere Tarım Bakanlığı'nın bu şekliyle ürün fiyatını baskılaması ve bu şekliyle ürünü kırması kabul edilemez bir durumdur.